10 Haziran Cuma gününe düne ait bütün medya mecralarında görebileceğiniz bir değerlendirme. Efes 2022 tatbikatının kapanışı vesilesiyle yaptığı konuşmada Recep Tayyip Erdoğan özü itibarıyla Yunanistan'a hitap ederek dedi ki Yunanistan'a anladığı dilden konuşuyoruz. Aklını başına alması konusunda ikaz ediyoruz. Şimdi bizim bu programımızın hem ismi hem içeriği tarihin ışığında gündem ya. O zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın dün yapmış olduğu bu uyarıdan yola çıkıp çok kısa bir tarih turu yapalım. 1821'de Yunanlılar bağımsızlıklarını Osmanlı'dan, yani bizden almak için isyan ettiler. Kafa kafaya kalmış olsaydık Yunanlılar hala bizim, Yunanistan hala bizim eyaletimizdi. Ama o gün artık zayıflamaya yüz tutmuş Osmanlı'nın karşısında illa Yunanistan'ı bağımsız yapacağız diye Amerika, düzeltiyorum, İngiltere, Fransa, Rusya üçü birden Osmanlı'ya saldırdı. 1827 Navarin'de üçü birden ve kahpece bir şekilde baskın vererek bizim donanmamızı yaktılar. Deniz gücümüzün tamamını bir anda ortadan kaldırdılar. Yeniçeri Ocağı'nın ilga edilmesinin getirdiği askeri boşluğu kullanarak aynı tarihlerde Ruslar Balkanlara hücum ettiler. Edirne'yi bile ele geçirdiler. İstanbul kapılarına kadar dayandılar. O günün üç süper gücü karşısında İngiltere, Fransa, Rusya, Osmanlı sonuçta Yunanistan'a bağımsızlığını vermek mecburiyetinde kaldı. Yani bir defa bu olay başlangıçta Yunanistan'ın kendi gücüyle, kendi kuvvetiyle, hani deminki iç hainlerden de bahsederken dedik ya, ayakları üzerinde durma, kendi gücüyle varlığını ortaya koyabilme. Aynı durum Yunanistan için de söz konusu. Bu üç süper dayının gücü sayesinde Osmanlı'dan bir bağımsızlık aldı. Bu birdi. İki, 1897 Türk-Yunan Savaşı, 2. Abdülhamit Han dönemi. En son Dömeke'de de Yunan ordusu bozulduktan sonra dönemin Osmanlı ordusuyla Atina arasında bir manga bile Yunan askeri kalmamıştı. Ama gene aynı film tekrarlandı. Çünkü artık bu Osmanlı'nın gerileme süreciydi. İngiltere'si, Rusya'sı, Fransa'sı, bütün Avrupa'sı, bütün bir uluyarak Osmanlı'nın karşısına dikildi. Er meydanında, askeri alanda yerle bir edilmiş olan Yunanistan'ın üzerine tekrardan aynen bugünlerde Amerika'nın yapmakta olduğu gibi Dede Ağaç'taki üste falan himaye kanatlarını gerdiler, engellediler. Sonra 3, Bu olayın üzerinden yaklaşık yani 1897 işte 19 koysanız kabaca 20 küsür sene geçtikten sonra bildiğiniz İstiklal Harbi. İzmir'e çıktılar. 3-3,5 sene kadar Anadolu'da eğleştiler. Sonra başlarına neler geldi? Geriye nasıl döndüler? Dönerlerken binlerce seneden beridir Anadolu'da yaşamakta olan kendi etnisitelerini, Batı Anadolu Rumlarını falan da nasıl peşlerine takıp gittiler? Dedelerimizden nasıl bir sopa yediler? Bu yani canlı denecek kadar henüz daha yakın. Sayarak gidelim lütfen. 3. Sonra 4. Kabaca bundan 50 küsür sene sonra Kıbrıs. Şimdi bu tarihi sürece geçmişe baktığımız vakit arkadaşlar ben şu noktada Yunanlılara hak veriyorum gerçekten. Sırtta kaşıntı başlamış vaziyette. Tımar edilme ihtiyacını şiddetle hissediyor vaziyette. Ya böyle mesela bazı bağışlamanızı rica edeceğim bu tasvirden ötürü. Dayağa alışmış olan köpekler vardır. Dayak müddeti geçmişse, periyot uzamışsa sahibine hatırlatmak için özellikle kendisini dövdüğü sopaya gelir sürekli sırtını sürter. Yani bu kendi diliyle, köpek diliyle hadi demektir. Benim vaktim geldi, beni bir tımar ediver. Şimdi bu Yunan köpeği de aynı durumda. Sürtünüyor. Jetleriyle hava sahası ihlali yaparak sürtünüyor. Yaptıkları açıklamalarla sürtünüyor. Miço'yu başkent başkent batıda dolaştırıp Türkiye'ye sürekli salya attırmak suretiyle sürtünüyor. Sürtünürken geçmişte sürekli olduğu gibi gene kendi gücü karşısında Türkiye'nin gücü değil, kendi gücünün arkasına aldığını düşündüğü varsaydığı batılı dayılarının, ağababalarının gücüne güvenerek, dayanarak sürtünüyor. Ama bu bundan önceki son iki tecrübede çok feci bir şekilde fos çıkmıştır. Anlıyorum ki Yunanlıların tarih bilgisi, hafızası ve bilinci zayıf. Mesela Kıbrıs'ta 1974'te fos çıkmıştır. Bir tek hemen hemen kitaplara hiç geçmemiş, hala daha gizlilik niteliğini devam ettiren ama çok ilginç örnek vereyim. Yunan jet ettiler, kaçtılar. Onları kovan Türk jetleri 1974'teyiz. F-102 Delta Dagger'lar Atina göklerine kadar gittiler. O noktada Yunanlılar uçak savar füzelerini, roketlerini ateşlediler. Ve normalde bizim jetleri düşürürlerdi ve dünyaya karşı da kendilerini haklı ilan edeceklerdi. Çünkü evet Atina göklerinde Türk jetlerinin ne işi var şeklinde algılanacaktı. Ama bir tane bile F-102'miz düşürülemedi.
Çünkü ateşledikleri uçak savar roketlerinin hepsi denize düştü. O sırada bölgede kontrol görevini görmekte olan Amerikan elektronik gemileri, onların yaydıkları sinyaller sayesinde. Çünkü Amerikalı ağababaları o günkü şartlar içerisinde bir Türk-Yunan savaşı istemiyorlar. İşte Sovyetlere karşı soğuk savaş, NATO'nun birlik görüntüsünün bozulmaması falan filan yani. O dayandıkları dağlara çok feci kar yağdı. Ondan 50 sene geriye İstiklal Harbi'ne giderseniz İngiltere vardı. İngiltere Başbakan Lloyd George'uyla gerçekten tam teşkilat Yunanistan'ın arkasındaydı. Ama İngiliz ordusu Genelkurmay Başkanı Mareşal Wilson'uyla tam teşkilat bizimkilerin arkasındaydı. Sonuç çok feci bir sopa yemek oldu Yunanlılara. Yani şimdi kısaca bu gibi tarihi örneklere baktıklarında işte Dede Ağaç'ta üslenmiş olan yüzlerce Amerikan tankına, Amerikan F-35'lerine falan da çok güvenmesinler. Yarın öbür gün iş başa düştüğünde son iki tecrübede olduğu gibi kendileri bizim karşımızda cascavlak yalnız bırakılmış vaziyette görebilirler. Sonra sürekli olduğu gibi biz onlara bu tamamlanmış olan tabii periyodun kaşıntının da etkisiyle evet yani iyi bir tımar veririz.